Hiç marketten aldığınız çileklerin tadı eskisi gibi değil mi diye düşündünüz mü? Peki ya size kendi evinizin balkonunda, hatta pencere kenarında mis gibi kokan, kıpkırmızı çilekler yetiştirebileceğinizi söylesem, hem de sandığınızdan çok daha kolay. İlk adım, doğru yeri seçmek. Çilekler güneşi çok sever, bu yüzden günde en az 6 saat doğrudan güneş alan bir köşe bulun. Bu, bitkinizin sağlıklı büyümesi ve bol meyve vermesi için en önemli sır. İkinci olarak, toprak seçimi. Çilekler suyu sever ama köklerinin sürekli ıslak kalmasından hoşlanmaz. Bu yüzden suyu iyi süzen, torf ve perlit karışımlı kaliteli bir saksı toprağı kullanın. Toprağın sürekli nemli kalmasına özen gösterin ama asla balçık gibi olmasın. Ve işte size altın bir ipucu. Solan çiçekleri ve sararan yaprakları düzenli olarak koparın. Bu işleme ölü başlık temizleme denir. Böylece bitkiniz enerjisini yeni çiçekler ve dolayısıyla daha fazla meyve üretmek için kullanır. Bu üç basit adımla kısa sürede kendi ellerinizle yetiştirdiğiniz o tatlı, sulu çileklerin keyfini çıkarabilirsiniz. Deneyecek misiniz? Yorumlarda buluşalım. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.